Bakayım şu zeytinler bayağı güzelmiş. Bayağı yağmurla şişmişler. Bunlar geçen gün e, yevmiyecilerimiz varken kalan zeytinlerimiz şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalmış bu sırada. dört tane de kenarda var, on tane. Bir günlük zeytin. Şöyle kayınvalidemle beraber geldik. O gitti ileriye, annem de gelmiş yazmış yazgıları toplaya duruyor. Biz de şimdi geldik. Yani dün geldim. Sonra öğlen gibi babamgil geldi. Bayağı zeytin topladık yine. Şuraya döktük onları. Onları bugün belki bugün götürürüz artık. Ben de diyorum hani traktörle geleyim bir gün, naylonun üstünde de yağlık zeytinlerimiz var. Bir naylon bulalım, römork bulalım yani sizin anlayacağınız. Römorkla hem zeytinleri götürürüz hem bu dalları götürürüm, temizlerim diyorum ama ona da fırsat olmuyor işte. Neyse bakalım. Dün buraya harman gibi yığdık. Şöyle hem ıslaktır kurusun. Açayım üstünü. Şöyle dalınla budağınla. Dün babam bir güzel buda attı şunlara. Çok da güzel oldu ama. Fırsat olsa budayı seviyor babam da. Şöyle baksanıza. Bu şekil budanması gerekiyormuş zaten. Bu e, seneye tutan zeytinler böyle iri iri taneli taneli olur. Şimdi şunlarda da yaptı ama bunlar kadar budayamadı onu. İşte burada var. Kolay gelsin anne.
Sağ ol kızım, geldin mi?
Ne yaptın? Başladın mı?
Başladım anne buna.
Erkencisin maşallah.
Baban ben erken gelişler, ben de erken kaldım galiba.
Ee, kaçta gitti babam?
Bilmiyorum ya, dokuza doğru gitti herhalde anam. Orada dokuz buçuk on arası varacaktı. Sözde akşam konuştular telefon.
Ee, bayağı kara boncuk gibi yapmışsın yeri.
Ondan
Bak şey ama bu ufaklı değil mi?
Toplamışım be.
Dünkü güzeldi.
Bu da güzel, bu da, bu da koca koca.
He, baksana bunlar ufaklı görünüyor.
Tepeleriyle koca koca bunun.
Bunlar yağlık gari.
Ya oradan bir şey verirse o olacak.
Bunlar bir de yıkanıyor. Yoksa çamur. İster istemez çamur oluyor yani ıslahla. Şöyle kayınvalidemle beraber. Bunlara iş dayanmaz aslında bugün. Değil mi?
Öyle dayanmaz gari.
İki kıvrak bir arada. Şimdi bu zeytin var. Bir de annemin başladığı var.
Dayandılar.
Bir gün dayanacağız. Yani
<laughs>
Dayandık o.
Sabredin sabredin. Bir hafta kaldı hadi. Bir hafta sonra inşallah biter diye umut ediyorum.
ha. <laughs> Zor muydu?
<laughs>
Orada yedi tane zeytin varmış. Onu kim görmemiş anne?
Anne orada geldi. Ben bir iki tane ancak zannediyordum. Hadi taş çatlasın üç tane diyordum.
Ha, yedi tane. Hem, hem de al dokunma.
Çok onu bir gün bir gün orası ya bir gün.
Nerede kız? Ha orada arada kalmış yine.
Abu. O zaman bir gün
Neyse. Hayırlısı bakalım ya.
bir gün ora gelir.
Bir gün de zor.
Tek olsun da toplayalım.
İki gün de ora olur. <laughs> Üç gün daha, üç dört gün.
Maşallah şuna baksana bir çirkimde.
Var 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 yenge var.
Buna bak.
Çünkü onları niye o kadar görmemişiz biz diye. İşçiler geldiğinde oraya geçmemişler galiba.
İşçiler iki üç tanesini başuçtan alınmış.
Geçirmişler, sırayı koymuşlar orada.
O sıra bitseydi de ona göre giderdik biz de de. Olsun olsun.
Neyse, olsun ama toplayalım hanım be.
Olsun varsın. Ne olur?
Bir gün daha fazla.
Oh, bir gün iki gün fazla toplarız.
Olsun.
Alıştık gari nasıl olsa.
Öyle.
Bak başka zeytinciler de topluyor herhalde onlar da.
Herkes topluyor.
Korna çalıyorlar.
Bugün hep topluyor herhalde millet.
Ha, bugün havası güzel.
Güneş ya bugün. Bizim kadar çok yağmışlar, giden olmamıştır dün de bugün giderler galiba.
Öndeki, öndekinin bak yanlar şişmiş de şu dibine dökülen yerler küçüklüydü anne.
Kocaman oysa anam bunun başı.
Ha?
Şey etmedik işte.
Neyse bakalım. Benim merdivenim.
Vakıtsak yerleştirirsek olacaktı. Bunlar da olmadı.
Götürürüz ya yavaş yavaş. Benim merdivenim bu. Şurada.
Neyse gari.
Ama bir günde de zor temizleriz biz bu tarlayı biliyor musun anne?
Dur dur.
Her yer dağ.
Açık yere bir gün toplayalım.
Dağda budanacak. Şöyle bakın.
Ne edelim?
Neyse.
Ben zeytinler bitsin sizin oraya.
He.
Ona geri bizimkine bir gün ara vereyim. Burayı bir toplayalım şimdi.
Dur bugün toplayalım. Yarın da burayı toplayalım. Hafta sonu iki gün bizimkinleri ayıralım.
Ama Recep pazartesi geçecek mi yenge?
E, gitsin ne yapalım sonra fırsat buldukça toplanır.
Bu, bu pazartesi mi geliyor ama?
He he.
E o zaman onu şunlara alalım anam. Bunların gözlemesi var.
Olsun varsın. Sonuçta burada bizim, orada bizim.
Doğru, öyle doğru.
Cumartesi, pazar olursa ben de gelirim.
Tamam, cumartesi pazar oraya toplayalım.
Ondan, ondan geri Hacca bile. İzin alıyormuş.
Sağ ol. Ne için yardım ediyordun yine. Fayda fayda.
Cumartesi pazar orayı toplayalım. Recep'e hazır ol diyorum. Hafta sonuna kendini ayarla diyorum.
Bura ne olursa gitmez.
Tamam diyor.
Cumartesi pazar orayı alın başlasın.
O da bakkalda bayağı sıkılmış herhalde. İki gününü ayır dedim ben.
Kimler alın anam evvela.
He?
Ha ne olursa bura kalacak.
Kimler alın da buranın acelesi yok.
Tamam anne, tamam.
Büyükünü bari aralaştır.
Tamam.
Bir tane bura toplu gelsin kalanını ayıklar.
Toplanır gider burada. O kadar şeyim var benim.
Bayağı otcağızlar da mahvoldu biz toplarken.
Allah hoş versin. Güzel Allah.
Akşamüstü tavuklarıma biraz yolayım da gideyim şunlardan.
Sağlıklıca toplama nasip etsin herkes Allah.
Onlar da kapalı. Sevgili takipçilerim. Şimdi ben ağacın başına çıktım. Şöyle baksanıza. Bu çok aşırı derecede tutmuş ama küçüklü. Bakın şöyle dallar hep yatmış bu şekilde. Burada annem yapıyor, sıyırıyor. Bu merdivende, öbür merdivende benim. Aşağıda da kayınvalidem. Şu şekilde bakın. Başına bile çıkamıyorum çokluktan. Şu dala bakın. Kırılıyor dallar. Bugün hava da bulutlu. Bunlar hep yağlık. Yağ gidecek yani. Şu tarafını topladık ama bu tarafında. Anne ne yapıyorsun? <laughs> Ağacın başından başına böyle sohbet.
Annem baksana bu. Maşallah anam baksana nasıl olmuş ya.
<laughs> Çok aşırı derecede tutmuş bu.
Bak. Buna bak maşallah. Buna anam buna.
Kaç tane dal kırılmış da attım ben aşağıya.
Kırılana bakma atın dibine. Budanmış olur.
Değil mi? Budanması lazım zaten bunun.
Maşallah.
Bak şu dal şuradan kırılmış.
Maşallah buna bak. Atılacağı yok.
Şu dal kırılmış ama şu da kırılır yani. Şu taraftaki.
Kırılana bakma. Kırılsın varsa. Buna baksana iyi de iyi ya gene de. İyi de iyi ya maşallah.
<laughs> Annem bu sene maşallah de de baş edemedi bunu.
Kız anam maşallah bu, bu sene de tutmuş, tam tutmuş.
<laughs>
Belki yeni sene bu kadar olmaz da.
Allah ben bir kat.
Ama tam tut.
Seneye sanmıyorum bu kadar olacağını. Allah.
Bu sene dinlenir bence.
Dalın arasında kaldım.
Sene boş kalmaz da.
Bakın.
Buna bak.
Yaprak mı çok, zeytin mi çok?
Buna bak.
Yapraktan fazla sanki.
Buna bak maşallah.
Tam dırmıklık böyle patır patır sökülüyor.
Ağaçlar, ağaçlar büyüdü annem, ağaçlar büyüdü. Buna bak buna.
Sanki yerde gibi sıyırıyor merdivende annem. <laughs>
Ha öyle kadar yastık gibi.
Şöyle şu dal da bakın bu tarafa yatmış. Uç tarafı dolup dur. Kayınvalidem de aşağıda sıyırıyor. Allah.
Hı.
Ben de şöyle dırmığım var.
Herkesin durumu olmasa zaten toplanmaz anam bu. Durmam şeyini.
Şu şekil tarıyoruz. Taramasak mümkün yok zaten.
Saç tarar gibi dönüyor.
Böyle tarayacağım ben. Ben aşağıya ineyim anne.
İyi mi? Önce işçiden çocuklar diyor, ha kızım diyor, saçlarınızı ne da öyle taran bunları diyor.
Değil mi? Saç tarar gibi aynı.
Saç tarar gibi çekin mi diyor, seviniyorlar bize sıyıracağız diye.
Bakın şemsiye gibi aynı.
Öyle dedim, saçlarınızı taradığınız gibi diyor. Maşallah. Şuna bak. Allah olmayanlara da versin yavrum.
Amin. Amin anne.
Sağlıklı yemen nasip etsin herkese, huzurlu.
Şimdi. Amin. Şimdi bu ağaç var bu sırada.
Hı.
Bir de bu ağaç, iki tane.
Sağlıklı, huzurlu yemen
İki tane bu sırada ağacımız kaldı. Dediğim gibi sabah sayarak gelmiştim. Kaç taneydi?
Merak ettim ben kaç tane var? Üç tane.
Burada iki tane kalmış galiba. Sabah on tane mi saymıştım? Burada iki tane de ileride saymıştım.
Ben bana bir tane, üç tane var.
Burada şu an bu sırada iki tane kalıp dört tane de şu ileride var.
Aha.
Bir tane herhalde değil mi?
Ha, iki tane annenden bitirirsek iki kalıyor.
Pek de anlamadım ha.
Ha, bir de bak şu da kalmış ya, şu yarım.
Hı.
Abo.
Bak şu da kalmış ya.
Vurup zeytin, zeytinleri hepsini gezelen gariyini.
Vallahi.
Kuş başına.
Bak anne, anne şu da kalmış ya.
Abo.
<laughs> Şu birisi de kalmış.
Hı? Yarısını komşuya götürmüşler.
Aa, ben geri kalanın diyorum bir günde alırız dedim ama nereye alıyorsun ya?
Nerede kaldı herifler?
Anne bu da bütün. Bu da bütün.
Abo. E böyle toplarlar bunu hepsini bir sırada.
Aa, kayınvalidem böyle mi topluyorsunuz zeytini diyor. <laughs> Aa, ekstra çıktı bu. Bu hiç hesapta yoktu. Şu da hangisi gördüm birinin de. Bu da ekstra çıktı. İki ağaç fazladan çıktı. Hatta bir buçuk. Birinin etrafı alınmış. Şu tepeleri kalmış. Anne bu bir buçuk ağaç ekstradan çıktı. Hadi bakalım. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Ha.
Bir günde bitmezse burası iki günde bitiveri.
Yeni sene yavrum Yeni sene dinlenin aşağı.
Bilmiyorum ki. Ne?
Şimdi biz ondan sonra bir gübresini veririz onun.
Bakacaklar ya bakalım da bunlar.
Dibini bir çapalarız.
Ha? Zeytin bitti mi çok iyi bakacaklar ya bakacağız gari.
Bir de ara çapası çekeriz.
Ha.
Olmadı bir de bıdarız.
İnşallah. E.
Zeytin bir kese.
Hadi inşallah.
Zeytin biterse o zaman uğramazlar.
Kese bakarlar bittiler, bitti, bitti mi tamam.
Hadi inşallah bakalım.
Biz ettin mi tamam mı olur diye.
Ben şimdi oraya çıkacağım. Orada sıyıracağım.
Bakarlar da başına öyle bakarlar.
Aa, tabii canım bakarsan başından ne?
Ha?
Bu çok ufaklıymış.
Dibine bakacaklar, başına da onu ki.
Bakın bu ufaklıymış.
Şimdi Allah'ım
Bunlar tam yağlık dediğim gibi işte.
Hayırlısı be, sağlık olsun, hepsinin başı sağlık.
Şurada az önce bir tane topladık arkadaşlar.
Allah'ım sağlık versin.
O, o kadar güzelmiş ki.
Yine olmaz.
Sağlıklı yeme nasip et Allah'ım.
Size onu göstereyim. Bunu ağacın başından sıyırırken o kadar büyük geldi ki gözüme. Küçükleri göre göre. Bakın. Döktüm de. Bunlar büyük. Bu çuval da öyle. Belki ben bunu bastırmalık ayırabilirim kendime.
Onu da ettirmeyecekler.
Onu da ettirmez.
Vallahi ettirmeyecekler.
Neyse bakalım. Şöyle bugün menümüzde şöyle koyayım. Sade yağ almış gelmiştim. Erimiş güneşte. Yumurta kavuracağız bugün tarlada. Anacığım şöyle eski tip e, sağacak yapıyor gari.
Eski tip.
<laughs> Şimdi demir, demir oluyor ama eski tarlalarda böyle işte taşın üzerinde pişiriliyormuş. Şimdi anacığım onu pişirecek. Sen pişir anne.
Şimdi kıralım mı annem?
Yağımız ısındı. Ben su getir gelirim, hemen yıkarsın anne. Üç.
Kırayım.
Vay. Şov yaptı annem.
Yağ çıktı ya.
Annem şov yaptı. <laughs>
Anam ben elimi yıkamadan bir yer elleme.
Tamam anne, sen yıkayıver. Ben baka durayım.
Sen şöyle geri et yanmasın.
Tamam. Tamam.
Elimi yıkayayım geleyim.
Annem geldiğinde tuzunu atsın. Tabii o, ocaktaki gibi olmuyor. Hemen pişmez. Yavaş yavaş ağır ağır böyle. Şöyle altına atalım.
Tuzu getirdin de.
Ha anne efendim. Ne dedin?
Tuzu getirdin mi? Yine.
Tuz burada anne. Acı biber de burada. Geldin.
Annem koluna da bir ip bağlattı bana. <laughs>
Anam çemreneye de acıyor kolum bir yol.
Bu şekil birazcık kavrulsun bakalım. Duman oldu her yer. Şöyle göbek atıyor bakın. Tarlada böyle yumurta.
Söğüşle pişiriyoruz ya, bunun tadı başka olur anam.
Bir de közde olunca daha güzel olur.
Ha, baksana burada bunu yemesi güzel olur.
Azıcık bol yağlı olmuş sanki anne.
Ha, yağ bol olmuş.
Yağısı bol olmuş evet.
İşte bir biber atalım. Ha?
At. Acılıca of.
Hmm, şöyle.
Yeme de yanında yat olmuş annem de şimdi.
Ha, şimdi şöyle bak. Ha. Tamam, yumurtamız pişti.
Götürelim biz bunu.
Ha, şunları al.
Ver anne.
Ben bunu al edeceğim şimdi.
Şimdi etrafına dökülenleri topluyoruz. Dışarıda da kalmıyor. Bu sene saç daraya daraya bıkmadınız ha.
Bakalım dünya başladı.
Anne benim saçımı dara desem bu kadar daramazsın.
Daramazdım. Çok darıyorum. Baksana bunları dara dara.
Seve seve işin bitti değil mi?
Ha.
Dara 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 aldı.
Böyle daradım anam.
Daradı kaldı.
Neyse arkadaşlar. Biz böyle devam edelim.